Merhaba arkadaşlar, ben İkizler Oyunda'dan Batuhan.
Ben de Mertcan.
Bu da Evet.
Metan.
Ohtu'demizi yazdık. Bugün size silahları tanıtacaktık. Bakalım polisten şey yapabilirsek.
Evet arkadaşlar. Uçmaz o ya.
Polis gelmedi.
Arkası şey ya. Arkası
Uçuyor. Biz sizinle şimdi ölümsüzlüğü deneyeceğiz. O yüzden bir durduralım o binaya gidene kadar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Size binaya çıkacağız demiştik.
Evet.
Ohtu'demizi yazdık. Şimdi ölümsüzlüğü deneyeceğiz. Ölümsüzlük bu
Evet.
Evet, ölümsüzlüğü deneyelim. Bir paraşütü de alalım diyeceğim de paraşütü kullanmayacağız.
Paraşüt kullanmayacağız. Bence ölür.
Ölümsüzlüğü denedik ama ölür mü?
Bence ölür. Bence ölür.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Aynen ölür gibi. Ölür.
Ölümsüzlüğü yazdık.
Öldü.
Ne demek bu, saçma bir şey.
Herhalde suyun altında ölüyor. Ölmüyor.
Ya bırak ya.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Bir de sizinle Jump Jet'i deneyelim. Jump Jet.
Şimdi
Jump Jet'i aldık. Jump Jet dediğim şey Hydra arkadaşlar. Hydra çok iyi bir araç. Artıya bastığımda burada mavi çıkıyor ve
8'e bastığımızda da ileri gidiyor. Evet, ileri gidiyor.
sizinle ne yapalım, paraşütümüz var mı?
Paraşütümüz var mı?
Var mı?
Hayır. Yani oradan ayarlar. İyi de. Ama
Deneyelim mi?
dene.
Madem biz suya götürelim şunu.
Atla atla.
Suyun orada mı? Atlayalım.
Suya şey yaparsın. Heh.
Evet.
İlerlet şeyleri. Paraşütü al.
Paraşüt yok.
Hiçbir şey mi yok?
Yok.
Hadi be.
Roket var.
Alsan da bir işe yaramaz ki.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar <laughs> ölmedik yani.
Ölmedi yani, bilseydim gösterirdim size de, ölmedi.
Ölmedi arkadaşlar.
Neyse, aha burada bir sürü adam ölmüş zaten.
Hemen başladık zaten. Hemen başlattık yani.
Aynen, hemen başlattık. Ölecek zannettik ama ölmedi.
Aynen.
Ne yapalım Mertcan? Şu adamla
Mor çatıya dalaşalım.
size silah paketi 3'ü 2'yi deneyelim o zaman. K, J, K, S, Z, P, J. Tamamdır.
Bakalım.
Bakalım o.
Be cool, it's just a jacket,
Aha tüfek. Bu tüfek çok iyi ya.
Evet.
Ben bunu çok seviyorum.
Deneyelim hemen.
Yeah, it's here.
Aa, canım sana, canım sana, can ya. Arka yanında var. Evet.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Evet, şey yapalım ya. Uçalım bir oradan sonra paraşüt atlayalım.
Şu adamlara satışım geldi.
Paraşüt atlayalım.
Ama paraşüt şifresi de vardı ama. Bakalım paraşüt. Ama mega gücümüz var. Onu bir deneyeyim ben.
Aynen.
Evet.
Ama olmadı.
Deniyorum. Şöyle J, S, D, S, Q, D. Yok. Ben yazsam bir dakika bir dakika.
Neyse o olmadı galiba.
Deneyeceğim ben. Neredeydi o? J, Y, S, D, S, O, D. Oldu ya oğlum işte.
Hani? Ha.
Kaslı olduk ya oğlum.
Ha doğru. O çok iyi oldu.
Oo oğlum. Yarışıyoruz be artık.
Bunu kaydetmemiz lazım bence. Onu kaydedelim ya.
Kaydederiz. Hemen kaydedelim arkadaşlar. Geri geleceğiz.
Ay, bekle dur.
Evet.
Madem bekleyelim.
Evet.
Şu bölüm bitince ben bunu kaydederim zaten. Size görüşürüz deyince ben bunu kaydedeceğim büyük ihtimalle.
Tamam.
Ne yapalım şimdi? Diğer bölgeye mi gitsek, ne yapsak? Tüm arabaları nitrolu yapalım.
Tamam. Oğlum şey yapalım. Araba alalım.
Araba alalım ya. Buraya araba dolu ki burası.
Aa var lan. Aynen. O ses ki abi?
Adam akıllı dursunlar ya. Adamı hasta etmesinler. Pesoyam yazalım. Bir de kanguru yazalım arkadaşlar. Kanguru mega zıplama.
Kangaroo.
Elinizde testere falan olunca o kadar da çok zıplamıyor benim bildiğim. Hemen polislerden kaçalım.
Hopla bakalım. Çok iyi.
Evet.
Yalnız arkadaşlar hoplayınca canınızı biraz götürüyor.
Aynen öyle.
Geçer oradan.
Evet.
Vallahi Assassin's Creed örümcek adam gibiyiz.
Evet.
Aşağı in.
Evet be.
Hehe, patladı.
Bombalama.
<laughs> Aşağıya atla. Şey yapalım.
Allahu Ekber.
Gördüğünüz gibi canımız gitti arkadaşlar. Kırmızı cana bakarsınız.
Bugglewix yaz. Bugglewix. Tam canımız gitmez büyük ihtimalle.
Aynen.
Bugglewix yazdım çünkü.
Yap bakalım. Hopla bakalım.
Aha gidiyor.
Yok gidiyor.
Bu ne ya? Abi hiçbir işe yaramıyor bu Bugglewix.
Ya saçma sapan bir şey ya. Veya suyun altında denesene be.
İyi o zaman ben bir şey yapayım. Durdurayım bu videoyu. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Suyun altında denedim. Pek bir fark olmuyor galiba.
Burası denize gidelim ya.
Burası çok şey ya. Neyse artık.
Aa şu ince.
Bu nedir ya?
İnce.
Aha aldım, ince aldım.
Para ver.
Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapalım ben? Bir şey deneyelim. Araba deneyelim.
Bir araba mı deneyelim?
Evet.
Planör de deneyebiliriz. Planör mü deneyelim?
Planör deneyelim aynen.
Okay.
Kırmızı renktir kesin. Aa.
Eğer bu hileleri öğrenmek istiyorsanız Google'da aratabilirsiniz. Bunları da niye bilmiyor bu? Neyse bir daha yazacağım.
Nerede? Sola bak. Hah,
Bu geldi ama teki de suya inmiş.
direkt kaldır abi. Hadi. Sen ilerle, ben kaldırırım.
Dur. Şuraya bir alalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Bunu gösterdim mi bilmiyorum size ama artıya basınca da böyle değişik bir şey çıkıyor.
Arkasından duman, hani uçaklardan bazıları olur ya, öyle şeyler.
İsterseniz bir gösterelim size bunu. İşte böyle bir şey oluyor.
Uçakta çakılsana.
Çakılmıyor. Ne yapacağız? Bir de bunu böyle çok yükseğe kaldırdım mı motor duruyor mu? Bir şey oluyor. Motor duruyor galiba. Onu da bir gösterelim. Metan göster bakalım. Bir şey oluyor buna ya.
Yere indi.
Ya alçalıyor, bir şey oluyor.
Yani
Ama ne yapalım şimdi?
altı geri çek.
Diğer bölgeye gidelim en iyisi. Bir orada deneyelim buna.
Evet.
Ben durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, bir şey oldu bize. Diğer bölgeye gidince hemen füze falan atmaya başladı diğer uçaklar. Bakalım.
Evet. Bak kırmızıyla gözüküyor.
Aa, bakın orada, bakın orada füzeler var. Ben en iyisi bunu bir
Artıya bas. İyiyiz yaz. İyiyiz. Sizdeniz.
telgraf çekiyoruz. Bakalım bakalım bakalım.
Evet, indik şu anda. Şifre yaz, polis şifresi, polis şifresi.
Polis şifresi neydi Metan?
A
A E ZAK mıymış? A E ZAK mı? Evet, A E ZAK mı ile polisler gitti. Daha ne diyebiliriz? Daha ne diyebiliriz? Sınırsız cephane var. Ona neyse.
Evet arkadaşlar.
Paraşüt var.
Süremiz daraldığı için bir sonraki videoda görüşürüz.
Karşınızda olacağız.
Evet arkadaşlar.
Muhtemelen o görev olacak. Ben İkizler Oyundadan Batuhan.
Evet arkadaşlar. Ben de Mertcan.
Bu da
Meta.
Görüşmek üzere.
iyi günler. Görüşmek üzere.